Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda yolculuğumuz Adana'dan Mersin olacak. Yolculuk konumuzda biliyorsunuz yeni güncellemelerle beraber çok güzel yenilikler geliyor arkadaşlar. Bu yeniliklerin bazılarını geçtiğimiz videolarda incelemiştik. Bugünkü videomuzda da e, yurt dışına sefer özelliğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten benim beklediğim çok güzel özelliklerden bir tanesiydi. Bir yolcularımızı alalım, yola çıkalım arkadaşlar. kırk sekiz yolcumuz var. E, Mersin'e doğru. Hemen şu bagajı, ön kapıyı kapatalım. Aracımızı çalıştıralım. Hızlı bir şekilde yola çıkalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Adana Otogarı'ndan çıkıyoruz.
Rota oluşturuldu.
Adana Otogarı'nı çok seviyorum arkadaşlar. Buraya sık sık yolculukta yapıyorum. Arkadaşlar e, yeni güncellemede yollar değişti falan dediler. Ben bir yollara baktım, hiçbir değişiklik yok. Yani acaba e, benim gittiğim şehirlerde mi değişiklik olmadı diye düşündüm. E, değişiklik olan varsa sizin gözünüze çarpan onları bana söyleyin arkadaşlar. Hemen şöyle bir ikram falan yapalım da yolcuları aradan çıkartalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
yüzde yüz memnuniyet çok güzel.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis kapağınızı açmanızı önemli rica olunur.
Arkadaşlar e, yeni güncellemelerle beraber yeniliklerde şunlar da vardı.
Afiyet olsun.
E, bazı ülkelerin, hatta yedi sekiz tane ülkenin e, geleceği duyurulmuştu. Yani yurt dışına sefer özelliğinin geleceğiyle beraber artık o ülkelerde gelecek ki, çünkü e, bu oyunu yurt dışından oynayan ülkelerde var. Bu oyunu seven e, ülkeler de var. Kaza yapmasak iyi olacak diye, neyse. Hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. Şimdi e, herkes kendi ülkesinin şehirleriyle oynuyor. Mesela biz, e, mesela ben diyeyim, kendi ülkemin şehirlerinden başka bir şehirde oynamıyorum. Siz de çoğunuz da öylesiniz arkadaşlar. E, yurt dışındaki ülkelerde oynayanlar da kendi ülkelerinin şehirleriyle oynuyordu. Yurt dışına sefer özelliğinin gelmesine bu yüzden seviniyorum arkadaşlar. Artık herkes farklı farklı ülkelere doğru yolculuk yapacak.
Sağdan çıkın.
E, gümrük kapıları da geliyor arkadaşlar. Gümrük kapılarından geçip yurt dışına doğru artık istediğimiz hangi ülke ise, hangi ülkenin şehri ise ona doğru yolculuğumuzu yapacağız arkadaşlar. E, gerçekten beni çok mutlu etti bu özellik. Ama yolların değiştiğini yine söylüyorum. Yollar bir değişiklik olmadı. Ben her zaman yolları değişir değişir diye umut ediyordum. Bir değişiklik olmadı yani, benim mutlu eden bir değişiklik olmadı.
Hala yüzde yüz memnuniyeti koruyoruz. Çok güzel. Yeni otogarlar geliyor. Yeni otobüsler geliyor arkadaşlar. Oyunu dolu dolu güncellemeler geliyor. Gerçekten Zuuks Games çok çalışıyor bu oyunla ilgili. Bu oyunda gerçekten çok seviliyor arkadaşlar. Bayağı bir oyuncusu da var. Yurt dışından oyuncusu da var. O yüzden bu yurt dışındaki otogarlara da bir güncellemeler, sık sık güncellemeler geleceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Brezilya e, otogarlarına, Brezilya'daki şehirdeki otogarlara güncelleme gelmişti arkadaşlar.
Sağa dönün.
E, diğer ülkelerin güncellemeleri de geleceğini düşünüyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Hemen bir ikram yapalım da yolcular memnuniyetim yüzde yüzde de
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
düşürmeyiz inşallah.
Afiyet olsun.
Evet, çok az bir mesafemiz kaldı arkadaşlar. Hatta Mersin otogarını gördük karşımızda. Kısa bir yolculuğumuz oldu. Şu dolmuşlardan gelse ya. Gerçekten çok güzel olur.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, otogarı geldik ve hemen şuradan girişimizi yapalım. Hadi biraz hızlı yürü ya. Yok yok, bunun gideceği yok. En iyisi bunu geçelim. Evet, sağ salim bir şekilde, güzel bir şekilde geldik. Hemen şu kameramızı bir ayarlayalım. Evet, bu şekilde girebiliriz. Memnuniyetimiz de hala yüzde yüzde. Şöyle tek hamlede girebilir miyiz? Girdik.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Çok güzel bir yolculuk oldu gerçekten. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.